Halkımızın en sevdiği TikTok. Gel buraya gel. Gel gel. En sevdiğiniz videoda sıra neydi? Kulak temizleme videosu, bir meditasyon videosu. Seyrediyorsun değil mi?
Hı hı.
Evet, ablanın kulaklarına bakalım şimdi. Bunun kişisel hijyenle bir alakası yok. Kulağın yapmış olduğu bir salgı. Aspiratörle temizleyeceğim ablanın kulaklarını. Çünkü biraz yumuşak kıvamda. Kız daha bir şey yapmadım.
Sakin ol.
Ses duyacaksın kulağında, korkma, tamam mı? Çevir bakalım. Burada Dyson teknolojisinden faydalanmıyoruz. Burada normal <laughs> aspiratör. Dyson mıydı o Elektrik süpürgesi?
Evet.
Bakar mısın şuraya? Eh be güzelciğim. Eh.